Kainattaki bütün varlıklar bir yaratıcıyı gösterir. Allah'ı gösterir. Bu şekildeki kainattaki varlıkların yapısını düşünmeye tefekkür diyoruz. Fikir yürütme. İslamiyet bir hadiste şöyle buyuruluyor. Bir saat tefekkür bazen bir sene nafile ibadetten daha hayırlıdır. Yani İslamiyet ilim adamına düşünmeye ehemmiyet veriyor. Ve bir sene hiç durmadan yapılan nafile ibadetten alınan sevaptan bir saat tefekkürden alınan sevap daha fazla. Şimdi bu peki varlıklar nasıl ortaya çıktı? Biliyorsunuz bu ateist bilim adamları varlıkların ortaya çıkışını tesadüfe tabiatla izah ediyorlar. Bununla alakalı isterseniz bir hatıramı nakletmek isterim. Yıl 1985. Milli Eğitim Bakanlığı genelde 10 seneyi doldurmuş öğretmenlere zaman zaman hizmet içi eğitim kursları düzenler. Onların bilgilerini tazelemeleri için üniversitelerden hocaları davet eder. Yaz devresinde onlara hizmet içi kursu verir. Zaman zaman bizi de davet ediyorlardı. Benim 1985 yılında yaşadığım bir hatıra nakletmek isterim. O zaman doçentim, Erzurum Üniversitesi'nde görev yapıyorum. Biyoloji bölümünde. Galatasaray, İstanbul Galatasaray Lisesi'ni bakanlık ayarlamış. 90 biyoloji öğretmeni orada. Muhtelif üniversitelerden hocalar var. Öğleden sonra ben ders anlatıyorum. Dedim ki balık balıktan yaratılmıştır. Kurbağa da kurbağadan yaratılmıştır. Yoksa öyle iddia edildiği gibi balık değişerek <clears throat> kurbağa olmuş değildir. Çünkü ilim bize bunu söylüyor. Canlıların genetik yapısı öyle hemen değişiverip bir başka canlıyı verecek tarzda değil. Her bir canlının genetik yapısı kendine has ve kendine özel. Deyince arka sırada oturan 35 yaşlarında hanımefendi öğretmen ayağa kalktı. Hoca dedi, peki öğrenci bize dese ki öğretmenim balığı kim yarattı ne diyeceğiz? Ha, ne diyeceğiz? Dedim ki isminiz ne? Gülnur dedi. Güzel. Kaldırdım öğretmenin birisini, dedim yaz tahtaya Gülnur. Yazdı Gülnur. Tamam. Dedim Gülnur Hanım biz şimdi içeri geldik. Baktık ki senin ismin tahtada yazılıyor. Yazılmış. Ama bilmiyoruz kim yazdı.
Bunun yazılma ihtimallerini dedim bir bakalım, ortaya koyalım. Kaldırdım öğretmenin birisini, dedim, yaz oraya, ben yardımcı olayım. Bir, kendi kendine olmuştur. İki, sebepler yapmıştır. Üç, tabiat yapmıştır. Dört, ilim irade sahibi birisinin eseridir. Var mı başka ihtimal dedim. Dediler ki yok. Peki şimdi kendi kendine olmuş. Şimdi kendisi yok. Olmayan bir şey kendisi nasıl yapacak? Ben kendimi yapacağım mesela. Şimdi kendim yokum. Yok olan bir şey kendini nasıl yapar? Hadi var dedim. Tahtada yazıldı. Hadi bir daha yapsın kendini. Yazsın. Dediler ki yok, bu olmaz. Peki. Sebepler dediğiniz dedim. Sebep olarak ne gözüküyor? Tebeşir. Tebeşir mi kalktı yazdı? Dediler ki yok, öyle de olmaz. Tabiat, hava, güneş, toprak, su değil mi? Evet. Açın dedim ışıkları. Öğleden sonraydı ders. Işıkları açtılar. Pencereleri de açın dedim. Pencereleri de açtılar. Şimdi dedim güneşi lambalar temsil ediyor. Pencereyi açtınız. Oradan da rüzgar geldi. Böyle ikisi birleşti. Tebeşiri kaldırdılar, yazdı tahtaya dedim. Böyle mi oldu? Dediler ki yok, öyle de olmaz. Peki o zaman ne kalıyor geriye? Mutlaka ilim, irade sahibi birisinin eseri olmalı. Hatta dedim mesela tahtada bir çizgi bir tarafa çizilmiş, bir de bir tarafa çizilmiş olsa böyle 3-4 yaşlarında bir çocuğu ararsınız ki acaba bu mu çizdi diye. Halbuki bakın kelimeler, harfler bir araya gelerek bir mana ifade ediyor. Döndüm hoca hanıma, dedim ki hocam bak sen de 50 trilyon hücreden yazılmışsın. Miden şu kadar hücre. Kalbin şu kadar hücreden yazılmış. Şimdi senin ismin yazılması için mutlaka bir ilim iradeyi gerektiriyor da efendim senin yazılman yani yaratılman için, o balığın yaratılması için bir yaratıcı gerekmiyor mu? Bir ilim irade sahibi gerekmiyor mu? Bu şuna benziyor. Şimdi dedim öğrencileri Selimiye'ye gezmeye getirdiniz. İzah ediyorsun. Selimiye'nin eni böyledir, boyu böyledir, yüksekliği şu kadardır, şu kadar akustiktir. Şimdi öğrencinin biri soruyor. Öğretmenim, peki bunun mimarı kimdir? Yo, onu sorma, o bilimsel olmaz. Böyle mi diyeceksin? Sen orada bu öğrencilere Mimar Sinan'ın sanatını anlatıyorsun. Mimar Sinan'ı anlatıyorsun. Onun ilmini anlatıyorsun. Onun iradesini, kudretini anlatıyorsun. Şimdi Mimar Sinan'ı çektiğin zaman oradan bir taş yığınından ibaret kalır o. Anadolu'da o kadar taş yığını var ki. Niye getirdin öğrencileri buraya dedim. Neyse yanında bey miydi yoksa arkadaşı mıydı? Yine aynı yaşlarında bir diğer öğretmen kalktı. Dedi hoca öyle cevap verdin ki daha da söyleyecek bir şeyimiz kalmadı.